Selam! Noktalama işaretleri dersine hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yarıladık diyebiliriz. Az kaldı noktalama işaretlerinin önemli kısmını aslında bitirdik. Bir iki tane şey var işte, kısa çizgi, düzeltme işareti, onlar önemli. Sonuna kadar mutlaka gidin videoların. Şimdi soru işareti. Yani ne konuşacağız ki? Soru işaretinden sonra büyük harfle başlanır. Önce onu söyleyeyim. Nerede kullanırız? Soru eki veya sözü içeren cümle veya sözlerin sonuna soru işareti gelir. Ne zaman tükenecek bu yollar arabacı? Cevap beklemiyorsun. Bak farkındaysan bu aslında bir sözde soru cümlesi. Yani cevap beklenmeyen bir soru ama en nihayetinde bir soru. Gerçek ya da sözde soru cümlelerinin sonuna ne geliyor? Soru işareti geliyor. Bak cevap beklemesen de soru işareti. Atatürk bana sordu. Yeni yazıyı tatbik etmek için ne düşündünüz? Bak bu da gerçek soru. Her şekilde gerçek ya da sözde soru cümlelerinin sonuna soru işareti gelir ve soru işaretinden sonra büyük harfle başlanır. Yalnız şuna dikkat edin arkadaşlar. Bazen soru bildiren ancak içinde soru eki veya sözü içermeyen cümleler var. Bu tarz cümlelerde eğer siz yine de o cümleye soru anlamı katmak istiyorsanız sonuna soru işareti getirirsiniz. Gümrükteki memur başını kaldırdı. Adınız? Bakın hocam. Burada eğer ben bu cümlenin sonuna soru işareti koymazsam o cümle bir soru cümlesi olmaz. Neden? Çünkü içinde soru sözü yok, soru eki yok. Kendiliğinden bir soru cümlesi değil. Ancak buraya biz bir soru anlamı katmak istediğimizde ne yapıyoruz? Sonuna soru işareti koyuyoruz. Doğuda çok kullanılır ya, beni seviyorsun değil. Bak beni seviyor musun demiyor. Beni seviyorsun değil. Ne yapıyor o? Tonlamayla, mimikleriyle veya cümle içinde sonuna koyduğu soru işaretiyle soru anlamı katabilirsiniz. Bir tane duvar yazısı vardı. Şey yazmışlar duvara. Buraya çöp dökülür. Yani buraya çöp dökülür mü? Yani insanlıktan mı çıktınız? Burası çöp yeri değil anlamında aslında yazmış. Buraya çöp dökülür yazdığı için altına çöpü yığmışlar. Niye? Çünkü orada vurgu yok, tonlama yok. Sonuna bir de soru işareti koymayınca onun bir soru cümlesi, sözde soru cümlesi olduğunu anlamıyor insanımız. Ne yapıyor? Buraya çöp dökülür. Oraya bir seslendirme olmadığı için ne yapıyorlar? Oraya hop bir güzel çöpleri yığıyorlar. Dediğim gibi eğer içinde soru eki, soru sözü yoksa ve sen buraya eğer bir soru işareti koymazsan o normal bir cümle olur. Ne yapıyorum? Bunu soru anlamına getirmek için sonuna bir soru işareti koyuyorum. Bir de arkadaşlar soru işaretini şöyle kullanabilirsiniz. Ayraç içinde kullanabilirsiniz.
Bilinmeyen, kesin olmayan veya şüpheyle karşılanan durumlar için ayraç içinde arkadaşlar soru işareti kullanılır. Ama biz bu soru işaretini böyle lök diye koymayız. Nasıl koyarız? Ayraç içinde koyarız. Nerelerde kullanabiliriz bu ayraç içinde soru işaretini? Emin olmadığınız bilgilerde, kesinliği olmayan bilgilerde veya bir bilgi var ama şüpheyle karşılıyorum dediğiniz bilgilerde ayraç içinde soru işareti kullanılır. Yunus Emre 1240-1320. Şu ne demek? Yani doğum tarihini 1240 diyebiliyoruz ama kesin değil demek. Doğum yeri soru işareti, yani bilinmiyor demek. Ankara'dan Antalya'ya arabayla 3 saatte gitmiş. Yani 3 saat diyor ama ben şüpheyle karşılıyorum. Yani o 3 saat olmayabilir gibi bir anlam katmak istediğinizde parantez içinde ne kullanıyorsunuz? Soru işareti kullanıyorsunuz. Ve bakın böyle bir kullanımda cümle ortasına ayraç içinde gelen soru işareti koyduğunuzda cümleye kaldığınız yerden devam ediyorsunuz. Normalde soru işaretinden sonra büyük harfle başlanır ama böyle bir kullanımda cümleye kaldığınız yerden devam ediyorsunuz arkadaşlar. Tabii soru işaretini biz sözde soru cümlelerinde, gerçek soru cümlelerinde kullanıyoruz ama cümleyi dikkatli okumakta fayda var. Eğer cümlede soru anlamı yoksa, sözde ya da gerçek bir soru anlamı yoksa soru işareti kullanamazsınız arkadaşlar. Mesela mımi edatını gördüğünüz her yere soru işareti koyamazsınız. Cümleyi okumanız lazım. Akşam oldu mu sürüler döner. Adam sana akşam oldu mu diye sormuyor. Akşam olunca sürüler döner gibi bir anlam var. Yani buraya bakın, mımi edatı zaman anlamı katıyor. Dolayısıyla tutup da bu cümlenin sonuna soru işareti koyamazsınız. Hava karardı mı eve gideriz. Hava karardı mı ya gibi bir soru yok burada bakın. Burada hava kararınca gibi bir zaman anlamı var. Dolayısıyla tutup da burada cümlenin sonuna şu mımi edatından kaynaklı soru işareti koyamazsınız arkadaşlar. O yüzden cümleleri okuyup dikkatle bakmakta fayda var. Diğer bir dikkat edeceğiniz şey şu arkadaşlar. Bazen arka arkaya soru cümlesi kullanabiliyoruz. Yani sıralı cümlelerin tamamında bir soru anlamı olabiliyor. Eğer böyle bir durumda, yani soru ifadesi taşıyan sıralı ve bağlı cümleleriniz varsa her birine soru işareti koymayın arkadaşlar. Sıralı cümleleri arka arkaya virgülle yazın. En sona soru işareti koyun, yeterli. Eğer hepsinde soru anlamı varsa tabii. Örneğin çok yakından mı bu sesler? Çok uzaklardan mı? Yani şuraya tutup da soru işareti koymanın bir anlamı yok. Çok yakından mı bu sesler? Soru işareti, büyük harf, çok uzak. Gerek yok hocam. Niye büyük harf, küçük harf yapayım? Sıralı cümlelerin arasına ne koyuyorduk? Virgül koyuyorduk. Virgülü koy. İkisi de bir soru cümlesi olduğuna göre en sona soru işareti koyman yeterli. Üsküdar'dan mı? Hisar'dan mı? Kavaklardan mı? Üçü de bir soru. Dolayısıyla her birine soru işareti koymaya gerek yok. Sıralı cümleleri ne yapıyorum? Virgülle ayırıyorum. Soru işaretini de hepsini kapsayacak şekilde en sona koyuyorum, yeterli. Tek tek her birine soru işareti koymanıza gerek yok burada.
Peki ünlemi nerede kullanıyorum? Bir kere önce şunu söyleyeyim. Ünlem işaretinden sonra da yine büyük harfle başlanır. Özellikle buna dikkat edelim. Şimdi ünlem biliyorsunuz sevinç, kıvanç, acı, korku, şaşma gibi duyguları bildiren sözlerdir, sözcüklerdir. Bunlar ünlem türünde sözcükler. Şimdi ünlem türünde sözcüklerimiz var bizim. Hey, aman, eyvah, hey gibi. Şimdi bunlar bizim asıl ünlemlerimiz. Duygular, coşkular karşısında ağzımızdan tek seferde çıkan anlamı olmayan sözcüklere biz anlık olarak, tepkiler olarak ağzımızdan çıkan ve anlamı olmayan kelimelere biz ünlem türünde sözcük diyoruz arkadaşlar. Bir ünlem türünde sözcüklerimiz var, bir de ünlem işaretimiz var. Şimdi ünlem türünde sözcüklerden sonra ünlem işareti kullanmanız gerekir. Hey, of, öf, aman, hey gibi, heyhat gibi, bre gibi sözcüklerden sonra ünlem işareti kullanmanız gerekir. Gerek sözcüğün yanına koyabilirsiniz, gerekse cümle sonuna koyabilirsiniz. Ama mutlaka eğer işin içinde ünlem türünde bir sözcük varsa, asıl ünlemler, bakın bunlara biz asıl ünlemler diyoruz. Yani anlık durumlar karşısında ağzımızdan tek seferde çıkan ve anlamı olmayan bu sözcükleri biz ünlem türünde sözcük diyoruz ve bunlar asıl ünlemlerdir. Ve asıl ünlemler cümleye %100 ünlem işareti ister. Gerek diyorum ki sözcüğün yanına, gerekse cümle sonuna, ama ister. Bir de sonradan ünlem anlamı kazanan sözcükler var veya cümleler var. Mesela Allah ünlem türünde bir sözcük değildir. Ama cümlesine göre Allah yandım dersen ne olur? Orada Allah sözcüğü ünlem anlamı kazanabilir. Veya ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri dediğimde ileri sözcüğü normalde bir ünlem değildir ama yanına bir ünlem işareti koyarak onu ünlemleştirebilirsiniz. Bunlar asıl ünlem değildir. Ve asıl ünlemlerin sonuna siz mecbursunuz ünlem işareti koymaya. Hey, öf, of gibi sözcüklerin yanına mutlaka ünlem işareti koymalısınız. Ancak sonradan ünlem anlamı kazanan sözcüklerde tercihen ünlem koyarsınız ve o koyduğunuz ünlemle siz o sözcüğü ya da o cümleyi ünlem sözcüğü ya da ünlem cümlesi haline getirirsiniz. Mesela ileri sözcüğünün yanına ünlem koymazsan o ünlem sözcüğü olmaz. Mesela ileri git dersin, atıyorum. Yani oraya ünlem koymazsan o ünlem sözcüğü ya da ünlem cümlesi olmaz. Ama asıl ünlemler her türlü yanına ne istiyor? Ünlem işareti istiyor. Mesela ordular sözcüğü ünlem mi normalde? Değil. Ama bu cümlede ben anlıyorum ki şu ünlemi koyarak bu sözcüğe bir ünlem anlamı katılmış. İleri sözcüğü normalde bir ünlem mi? Değil. Ama yanına bir ünlem işareti koyarak bunu ünlemleştirmişiz. Ama eyvah dediğimde, hocam eyvah sözcüğü her türlü bir asıl ünlem olduğu için yanına ünlem işareti ister.
Bu ünlem işaretini dilerseniz hemen sözcüğün yanına koyabilirsiniz. Dilerseniz cümlenin sonuna koyabilirsiniz. Burada neye göre hareket etmeniz gerekir? Yazıma göre. Eğer ünlem türünde sözcükten sonra büyük harfle başlıyorsa anla ki ünlem şuraya gelecek. Ancak eğer ünlem türünde sözcükten sonra bakıyorum ki küçük başladı. O zaman ne yapıyorum? Şuraya virgül koyup ünlemi en sona atıyorum. Ama mutlaka koyuyorum. Unutmamam lazım. Hava ne kadar da sıcak. Bak hocam. Hava ne kadar da sıcak. Buraya ünlem koymazsam bu normal bir cümle olur. Mesela sonuna nokta koy, bu ünlem cümlesi olmaz. Ama buraya ünlem koyuyorsan bu cümleyi ünlem cümlesi haline getiriyorsun. Peki sana sorar mı buraya ne gelecek kesin diye? Sormaz. Sen diğer seçeneklere göre hareket etmelisin. Yani buraya ünlemin ya da noktanın gelmesi tercihendir. Ve sana tek bir seçenek olarak bak buraya ünlem koyacaksın diyemez zaten. Sen ne yapmalısın böyle bir durumda? Diğer boşluklara, diğer noktalama işareti gelecek yerlere göre hareket etmelisin. Aşk olsun, ne kadar akıllı adamlar var, vah vah gibi kullanımlarda ne yapıyoruz? Bakın ünlem kullanıyorum. Ha, vah vahın yanına mutlaka ünlem koymalıyım. Neden koymalıyım vah vaha? Bak hava ne kadar da sıcak deyince oraya ünlem koymam şart değil. Koyarsam ünlemleştiriyorum cümleyi. Ama vah vah'tan sonra ünlem koymam şart. Ya cümle sonuna ya kelimenin yanında koymalıyım. Neden? Çünkü vah vah bir asıl ünlemdir. O her türlü yanına ne istiyor? Ünlem işareti istiyor. Senin neye dikkat etmen lazım? Ünlem kullandığında ünlemden sonra büyük harfle başlaman gerektiğini bilmen gerekiyor. Ve hocam aynı soru işaretinde olduğu gibi bakın aynı soru işaretinde olduğu gibi bizim parantez içinde yani ayraç içinde kullandığımız bir ünlem işareti var. Bir de onu bilmen gerekiyor. Şimdi parantez yani ayraç içinde kullandığım soru işareti nasıl bir anlam katıyordu? Kesinliği yok, şüphe duyuyorum, bilinmiyor gibi bir anlam katıyordu. Ayraç içinde kullandığım ünlem ise cümleye alay, kinaye veya küçümseme gibi bir anlam katar. İroni anlamı katar. İsteseymiş bir günde bitirirmiş ama ne yazık ki vakti yokmuş. Bak iki tane kullanmış. Niye? Vaktinin olmamasıyla ve işi bir günde bitirmesi ihtimalle dalga geçiyor aslında. Ya bu cümle aslında şu anlama geliyor. İsteseymiş bir günde bitirmiş. Yani ne bitirecek ya, hayatta yapamaz. Veya ama ne yazık ki vakti yokmuş. Ulan ne vakti olmayacak, boş boş geziyor gibi bir anlam veriyor bana. Dalga geçme amacı var. Adam akıllı olduğunu söylüyor. Ya şurada akıllının yanına koyması aslında o adamın akıllı olmadığı, tam tersini kastetme veya akıllı olma durumuyla alay etme gibi bir anlam kattığını söyleyebiliriz. Ve aynı parantez içinde gördüğünüz soru işaretinde olduğu gibi burada da bakın cümle içine geldiğinde bu kullanım cümleye kaldığımız yerden küçük harfle devam ediyoruz. Ama normalde ünlemden sonra nasıl başlıyorum? Büyük harfle başlıyorum.
Peki şimdi burada bir volümümü düşürdüm. Neden düşürdüm? Çünkü soru işareti ünlem çok bir esprisi yok. Ama kısa çizgiye geldiğimizde orada bir duracağız. Şimdi arkadaşlar biz kısa çizgiyi en yaygın şekilde nerede kullanıyoruz? Satıra sığmayan kelimeleri satır sonuna geldiğinde ayırmak için biz kısa çizgi kullanırız. Satıra sığmayan kelimeleri bölerken evet kısa çizgi kullanılır. Örneğin şurada satır bitmiş. Soğuktan mı titriyordum yoksa üzüntüden mi bilmem dediğimde bakın satıra sığmadığında ne yapıyorum? Heceyi düzgün bir yerden, doğru bir yerden sığmadığı için bölerek alt satıra geçiyorum. Şimdi biz bunda çok problem yaşamıyoruz. Ama şuna dikkat etmeniz lazım. Satıra sığmayan kelimeler hecelerine uygun şekilde bölünür arkadaşlar. Mesela burada şöyle bir ayrım yapamazsın. A, M harfi de sığdı. Şöyle ayırayım diyemezsin. Çünkü bakın burada hece yapısının tamamen dışına çıkmış oluyor. Yani böyle bir ayrım yok. Ya sığdırabildiğiniz kadar harfi oraya yazamazsınız. Ne yapmanız lazım? Heceye uygun şekilde bölmeniz lazım. Şimdi burada özellikle bizim hata yaptığımız bir nokta var. Birleşik sözcükleri satıra sığdıramadığımızda bölmekte biraz sıkıntı yaşıyoruz. Bakın normal kelime, basit kelimelerde, türemiş kelimelerde sıkıntı yaşamıyoruz. Ancak birleşik sözcüklerde satıra sığmadığında nereden böleceğimiz konusunda biraz sıkıntı yaşayabiliyoruz. Bakın sizinle biraz konuşalım. Şimdi şurada satırımın bittiğini düşünelim. Ve satır bitti, bölüyorum. Örneklere dikkat. Çok önemli bir noktadayım. Lütfen iyi dinleyin arkadaşlar. Şunlar satıra sığmayan kelimeler olsun. Şimdi özellikle heceleri bölme noktasında biraz problem yaşıyor. Şimdi bir bakın bakalım. Melike bir de sen de bak. Bir sen de bak. Ne düşüneceksin bir bakalım. Şimdi şu kelimeler satıra sığmadı. Şunlar satır sonu, satır başına geçirdim. Bir bakın bakalım sizce hangisini doğru ayırdım, hangisini yanlış ayırdım? Melike sence burada bir hata var mı? Varsa hangisinde ya da hangilerinde hata var? Söyle, duymuyorum. Hepsi yanlış değil mi dedi. Hepsi yanlış gibi durdu değil mi? Peki sence nasıl ayırmalıyım? Ha Melike diyor ki mesela diyor şu örneği şöyle ayırmalıydınız hocam diyor. İlk okul. Şöyle ayırmalıydım değil mi? O zaman diğerinde ilk öğretim.
Hanım eliyi nasıl ayırayım? Şöyle hanım sığmadı. Eli. Şöyle mi ayırmalıydım satıra sığmadığında? Yok, böyle ayırmayalım çünkü bu yanlış. Arkadaşlar lütfen dikkat, önemli bir noktadayım. Şu doğru, şu doğru, bu da doğru. Yanlış olan şu sadece. Ancak diğerleri doğru. Eminim birçoğunuz aslında Melike gibi düşündünüz. Aslında Melike burada normalde çok değişik cevaplar <laughs> verirdi ama bu sefer aykırı, çok da aykırı davrandı. Birçoğunuzun düşündüğü şeyi düşündü. Şimdi bakın dikkat ederseniz üçünün ortak noktası şu: birleşik sözcük. Birleşik sözcükleri satıra sığdıramadığınızda anlama göre sığdırmaya çalışıyorsunuz. Mesela ilk öğretim, ilk ve öğretim sözcüklerinin birleşimi ya. Mesela ilki bölemem diye düşünüyorsun. Veya işte hanım eli ya, hanım bir yerde olmalı, el bir yerde olmalı diye düşünüyorsun. Ancak birleşik sözcükleri hecelerini ayırırken arkadaşlar anlama göre ayırmayız. Bakın adı üstünde birleşik sözcük, o artık birleşmiş ve bir sözcük olmuş. Orada kelimeyi oluşturan iki sözcüğü ayrı ayrı düşünmemelisiniz. Onu bir sözcük olarak düşünmelisiniz ve hecelerini şöyle ayırmalısınız. Türkçe hece kurallarına göre. Arkadaşlar Türkçe'de her bir ünlü bir hece oluşturur. Unutmayın lütfen. Bak, her bir ünlü bir hece oluşturur. Ve çok önemli bir bilgi veriyorum. Türkçe'de ilk heceden sonraki heceler ünlüyle başlamaz. Tekrar ediyorum. İlk heceden sonraki heceler ünlüyle başlamaz. Ne yapmalısın? Hep ünsüzleri ünlülerin başına alarak ilk heceden sonraki heceleri oluşturmalısın. Ulama mantığıyla. İlk hece sadece ünlüyle başlayabilir. Diğer hecelerde ne yapacağım? Hep ünsüzleri ünlülerin başına alarak hece oluşturacağım. Şimdi bak Melike, seninle bir çalışalım. Seninle bir çalışalım. O zaman bak bu kurala göre ilkokul sözcüğünü bir hecelerine ayıralım mı? Bak hecele, ilkokula geri döndük şu an. Bir heceleme yapalım. Bak. Eğer senin dediğin gibi hecelersem ilk, o, kul. Sen böyle ayırırsın değil mi hecelerini? Yanlış. Neden yanlış? Çünkü az önce ne dedim? İlk heceden sonraki heceler ünlüyle başlamaz. Burada ne oldu? Bakın ikinci hecede o kaldı. Ne yapacağım? Ünsüzleri ünlülerin başına alarak hece oluşturacağım. O zaman bu yanlış. Doğrusu ne olacak? İl. Bak il bir hecedir. Bir ünlü bir ünsüz hece yapar. Şöyle yapıyorum. İl, ko, kul. Dolayısıyla bunun doğru hecelemesi bu olduğu için ben ayrımı bu şekilde yapabilirim. Sıkıntı yok. Peki ilk öğretimi heceleyelim. İl, kö, R, tim. Bak ne oldu? İlk heceden sonraki hiçbir hece ünlüyle başlamadı. Ünsüzleri ünlülerin yanına alarak hecelerimi oluşturdum. Ama sen eğer bak ilk öğretim deseydin, yani şu K'yi buraya alsaydın ikinci hece ne olacaktı? Ünlüyle başlamış olacaktı ve yanlış olacaktı. Konuşamadım. <laughs> Ne yaptım? Bak ilk heceyi aldım. Kö buraya sığmayacağı için ne yaptım? Aşağıya aldım ikinci heceyi. Hanım eli de aynı mantıkla bak. Ha, nı, bak hanım değil. Ha, nım, eli değil. Zira eğer bak böyle yaparsan ne oluyor? Ha, nım, eli. Eğer bunu böyle ayırırsan ne oldu? İlk heceden sonraki hecelerin birinde tek başına ünlü kaldı mı? Kaldı. Olmaz. Ne yapıyorum? Şunu şunun başına alacağım. O zaman doğrusu ha, n, m, li. O zaman bu ayrım da doğru. Burada da sıkıntı yok değil mi Melike? Yok, bu da doğru. Peki kör olasıca bu niye yanlış? Arkadaşlar burada hecelemede bir sıkıntı yok. Buranın yanlış olma sebebi şu. Türkçe'de satır sonunda ya da satır başında tek harf kalamaz. Buranın yanlış olmasının sebebi hecelemesinin yanlış olması değil. Oysa ki heceleme şudur. U, çurt, ma. Sıkıntı yok. Buranın yanlış olma sebebi satır sonunda tek harf kalması. Yani ya bu u'yu aşağı indirirsin ya da buradan bir hece daha sığıyorsa yukarı çıkarırsın. Yani uçurtma şeklinde ayırırsın ki yukarıda tek harf kalmasın diye. Peki bak buna dikkat. Oldu mu Melike? Çözdün mü meseleyi? Süper. Peki şimdi bir sorum daha var. Melike sana bir soru soracağım. Diyelim ki özel ismin yanına gelen çekim eki sığmadı. Şimdi normalde biliyorsunuz arkadaşlar özel ismin yanına gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Yapım eki ayrılmaz da çekim eki ayrılır. Şimdi böyle bir durumda diyelim ki Ankara yazdım. Dan eki sığmadı. Dan eki sığmadı. Ne yaparsın? Sığdırırsın değil mi? Bir şekilde ya Ankara'yı aşağı alırım ya danı oraya bir şekilde sokuştururum diyor. Sığdırırım diyor. Ama diyelim ki sığmadı ya, olmuyor. Yapacak bir şey yok. Ne yaparsın? Şunu sormaya çalışıyorum. Şurayı biraz açalım. Burayı biraz şöyle hop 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 hop. Hepsini bakayım. Vallahi sildim. Başarabiliyorum. Sildim, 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 sildim. Biraz yüzümüz gözümüz açılsın. Rahat hareket edelim. Heh. Şimdi oraya dan eki sığmadı. Buraya aldın. Hangisini yaparsın? Şunu mu yaparsın?
Şunu mu yaparsın? Yoksa şunu mu yaparsın? Ne dersin Melike? Hangisi doğru sence? Ha, senin için doğrudan eminim. Sen illaki sıkıştırırsın onu bir yerlere ama sıkışmıyor. Öyle düşün. Hangisi doğru? 1, 2, 3. En sondaki doğru dedin. Neden? Çünkü hem kesme kullanman gerekiyor hem de satıra sığmadı. Kısa çizgi. Bil bakalım doğru mu yanlış mı? Yanlış. Dostlar bu yanlış. Şu da yanlış. Doğrusu şu. Sebebini açıklayayım. Şimdi kesme işaretinin olayı nedir? İki şeyi birbirinden ayırmak. Şimdi zaten kesme işareti bu işlevi görürken, özür diliyorum, kısa çizgi bu işlevi görürken bir daha kesme işareti kullanmama gerek var mı? Yok. O yüzden ikisini üst üste kullanmak çok saçma burada. Gitti. Kısa çizgi kullanayım derseniz bu da şu anlama geliyor. Bak bu eğer tek başına sadece kısa çizgi koyarsam bu da şu anlama geliyor. Ya Ankara'dan bitişik yazılıyordu da, yani normalde yer olsaydı Ankara'dan bitişik yazılıyordu da sığmadı gibi bir anlama geliyor. Ama bunu sığsaydı böyle mi yazacaktın? Hayır, bu böyle yazılmayacağına göre böyle de yazılmaz. O zaman diyorum sadece burada kesme işaretini kullanmak yeterli. Dolayısıyla özel ismin yanına gelen bir çekim eki satıra sığmazsa kesmeyi koy, direkt aşağıya geç. Bir daha kısa çizgi kullanmanıza gerek yok arkadaşlar. Bu da güzel bir bilgi olarak kalsın şurada. Evet, satır sonuna sığmayan kelimeleri konuştuğumuza göre geçebilirim. Şimdi ikinci kullanımımız, bunu aslında anlatmıştım ama üzerinden hızlıca geçelim. Ara sözlerin başında ve sonunda ne kullanıyorduk? Ara sözün başında sonunda ya virgül kullanabiliyordum ya da kısa çizgi kullanabiliyordum. Bakın, küçük bir sürü, 4 inekle birkaç koyun köye giren geniş yolun ağzında durmuştu. Şurada dikkat ederseniz bir ara sözüm var. Ara sözlerin başında ve sonunda ya virgül kullanırım ya da bu cümlede olduğu gibi kısa çizgi kullanırım. Geçtim. Bir de kısa çizgiyi nerede kullanıyoruz? Bu aslında çok yaygın bir kullanım. Arasında ve, ile, ila, den, e anlamlarını vermek için kelimeler, yani birbiriyle ilişkili kelimeler arasında veya sayılar arasında, tarihler arasında, birbiriyle ilişkili kavramlar arasında kısa çizgi kullanılır. Aydın-İzmir yolu, Türk-Alman ilişkileri, Ural-Altay dil grubu, Fenerbahçe-Galatasaray maçı veya 1920, 1925 gibi, bakın ne yaptım? Sayıların arasında da bu kısa çizgiyi kullanabiliyorum. Bu yaygın bir kullanım, çok gözünüzü rahatsız edeceğini düşünmüyorum açıkçası. Evet, şimdi böylelikle kısa çizgiyi de bir tamamlamış olalım. Bir sonraki videoda görüşelim arkadaşlar.